Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada ahududu ağacı görmek. Rüyada ahududu ağacı görmek, rüyayı gören kişinin kuvvet ve kudret sahibi olacağına delalet eder. Aynı zamanda son derece hayırlı haberlere ya da alınacak müjdeli havadislere de yorumlanan ahududu ağacı rızıktan, sağlıktan bolca nasiplenmeye ve Allah'ın sevgili kulları arasında yer almaya delalet eder. Rüyada ahududu topladığını görmek. Rüyada ahududu topladığını görmek, rüya sahibi yakın zamanda herhangi bir yatırım yaptıysa bunun kat be kat değerleneceğine delalet eder. Rüyayı gören kişinin kısmetinin açılacağına, yeni girişimler yapacağına, devamı olan işlere adım atmaya ve başarı getirecek olan işlere adım atacağına da delalet eder.